Merhabalar.
Neredesin baba? Şey.
Hot Wheels garaj setimiz Ertuğrul. Şimdi bunu kuracağız.
Bunun adı ne?
Bunun adı herhalde katları tutuyor. Bak şimdi gel.
Tatlı.
İlk önce birinci asansörümüzü takıyoruz.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Daha sonra ikinci asansörümüzü takıyoruz.
Aa baba gingin yapıyor.
Bak. Ting ting mi yapıyor? Ay.
Gösterdim. Bak şimdi.
Bak iki asansörümüzü koyduk mu Mirzam? Bak. Şeyimizi koyduk. Bunu da buraya yerleştiriyoruz. Tamam mı Mirzam?
Baba buradan duman çıkıyor değil mi?
Bak bu neymiş? Bak bak bak.
Baba.
Oo.
Baba bun, buradan duman çıkıyor.
Paca mı diyorsun? E dur, paca daha olduğu belli değil.
Evet.
Bak burada evimiz var. Evimizi buraya koyacağız.
Aa baba şimdi anladım.
Evimizi de koyduk. Bu neymiş? Bu da araba durma yeriymiş. Bak burası.
Baba ben de anlamıştım.
Evet.
Böyle.
Bak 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 Mirza. Bu da arabalar acıktığı zaman gelip hamburger cips yiyorlarmış. Onu da yerine koyuyoruz.
Anladım. Aa baba şimdi anladım. Bu, buradan burada bekliyor.
Anladın mı?
Bu aşağı iniyor. Araba geçiyor.
He?
Buradan gidiyor.
Zıplıyor.
Aa.
Neyse şu güvenlikleri de hemen yerine koyalım mı?
Bak sana göstereyim dur. Bak şimdi göstereyim. Bak şimdi anladım şimdi.
Güvenliklerimizi kapıya koyuyoruz. Bu şekilde. Geldik Hot Wheels garaj setimizin katlarına. Onlarda da ön kısımlarında iki numara, bir numara, üç numara, dört numara katları yazıyor. En üst kattan değil, en, en alt kattan başlayalım. bir numaralı kat. Ertuğrul bak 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 bak, birinci kat yerine geçiyor.
Aa şimdi anladım şimdi.
Şimdi anladın mı? Bak bu birinci kat.
Evet.
İkinci kat geliyor, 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 geliyor. Ve ikinci kat da hazır.
Şimdi anladım.
Sıra üçüncü katta. Ertuğrul üçüncü katı çıkıyoruz. Ne kadar büyük bir garaj setin oldu. Senin arabaların buraları doldurabilir mi? Bu kadar araban var mı senin?
Baba.
Var bence de. Evet.
Kırmızı.
Hop, dördüncü katımızı da çıktık.
Bak koyabiliyorum.
Gördün mü? Şimdi bak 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 ne geliyor. Yerine oturtalım.
Hafifleri geçiyor. Hafifler güzel, ben hafifleri seviyorum.
Bak onu taktık. Bu da helikopter pisti. Bak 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 Ertuğrul helikopter pisti de yerinde. Duydun mu?
Duydum.
Bak şimdi bu da bir binanın katıymış. Onu da hemen yerine takalım. Bak burada. Helikopterimiz nerede Ertuğrul?
Aa, benim.
Ay helikopter yok. Ertuğrul helikopter nerede? Hı. Getir helikopteri koy buraya. Bak şimdi. O uçacak. Koy buraya. Onu da yerine koyduk mu?
Bak şimdi.
Evet. Burada da diğer bir apartman gibi bir şey var.
Baba.
Şöyle sarı.
Baba bak. Bak şimdi.
Onu da yerine takalım.
Bak. Bak şuradan böyle böyle yapıyor. Sonra böyle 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 yapıyor, böyle yapıyor, sonra böyle yapıyor, böyle yapıyor, sonra böyle duruyor.
Oraya konuyor. Evet. Şimdi
Ben bir
evet. Dönemeçli yollarını takıyoruz. Bak bunun yeri burası.
Bak şimdi baba bak.
Bak bu altıda takıyorsun ki sağlam olsun.
Baksana. Baba. Baba.
Efendim? Şöyle biraz kenara alalım.
Baksana.
Wow.
Bak şimdi şurada. Baba.
Uçacak. Bak mesela hop. Bak burada dişlileri var. Bu dişlileri geçirmen çok önemli. Berat amcamız gibi burası çok önemli. Bak burası çok önemli. Ertuğrul.
Hı.
Bak burası çok önemli. Burayı yapmazsan olmaz. Bak burada dişliler var. Onları geçiriyorsun. Kıt edince duruyor. Tamam mı? Bak bu devam ediyor. Bak. Bak şimdi bitti mi? Bitmedi.
Evet, bitmedi.
Evet, bu da arka kısmını. Kameraman şöyle gel. Bak şu katlar bu dişlilere binecek. Takıyoruz. Bak şu birinci kat.
Baba bak, şurası böyle böyle oluyor bak.
İkinci kat, üçüncü kat, dördüncü kat.
Bak, böyle kalkıyorsun.
Birinci katı taktık Ertuğrul. İkinci katı da taktık. Üçüncü katı da taktık. Dördüncü katı da taktık. Şimdi köpek balığımızı ve dönemeçli yolumuzu takacağız. İlk önce şu ikisini birbirine aparatlarından geçiriyoruz. Daha sonra da set şeklinde böyle alıyoruz. Ertuğrul pasta mı yiyorsun?
Hı hı.
Bak bunu da buraya taktım, gördün mü? Şimdi dönemeçli yola sıra geldi.
Hı hı.
Dönemeçli yolun altında şöyle çizgili bak aparatlar var. Bu şekilde. Şimdi dönemeçli yolumuzu hop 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 taktık. Bak burada yeri var Mirzam. Hop dişliyi taktık. Dişliyi taktıktan sonra şu alttaki yerlerini hop aparatlarını takıyoruz. Bak burada da var. Hop onu da taktım.
Evet.
Burada da var.
Hop, onu da taktım. Burada da var.
Oba güzelmiş ya.
Şimdi çift yolumuzu takıyoruz. Çift yolumuzu da taktık. Onu da aparatın yerine takalım. Dur Mirzam dur. Heh.
Aa, şurası değil. Burası.
Tamam, biri oraya. Dur. Bak bak ben yapıyorum. Bekle.
Böyle.
Heh, biri oraya. Ama ikisini aynı anda takmamız lazım.
Bir de, bir de burası.
Tabii aynı anda takmazsak olmaz. Bekle.
O da burası.
Mirzam onu çıkarır mısın? Bırak.
Değişik.
Dur babaya bırak. Baba halletsin. Bak ikisini aynı anda takmazsan olmaz oğlum.
Anne, anne ayağına mı?
Aha, aynı anda takacaksın ki. İkisi birden gitsin, yerine otursun. Bak bu da burada yeri varmış bunun. Hah. Onu da oraya taktık.
Ah.
Wow.
Baba. Ah. Senin için. Senin için verdim.
Şu iki parçayı dişlerinden takıyoruz.
Evet.
Hop.
Şurada dönüşü var. Şu, bu dönüşü.
Heh.
Senin için.
Bak dişlerini taktım. Burada kaçıncı kat oluyor bu? Hop, birinci kat. Birinci kattan yerine takıyoruz. Diğerini de alt katta giriş katı takıyoruz. Bu kadar.
Sonra bunu da buraya kakıyoruz. Bunu da buraya kakıyoruz değil mi baba?
Hangisini?
Bunu
Evet, bunu da buraya takıyoruz. Nasıl bildin?
bildim ben.
Hı hı.
Biliyorum.
Şimdi geldik bunu bulmaya.
Bu, kap bu kapağı buraya koyuyoruz.
Aferin.
Evet.
Hop.
Topladım ki güzelce yapalım.
Bütün Hot Wheels'lar gelmiş. Bütün Hot Wheels'lar.
Mavi.
Bak Mirzam, bunu da buraya takıyoruz.
Ee, şuraya, şuraya kalkıyoruz. Aa, şimdi anladım şimdi.
Vay. Mirzam, Hot Wheels garaj setinin tanıtımını yapalım mı artık?
Hı. Bak baba, bak iki tane bak.
Evet, oradaki düğmeye bas bakalım ne olacak.
İkisi de gitti.
Gel gel garajları aç Ertuğrul.
Araçlar var.
Gel garajları aç bakalım. İlk önce yeşili aç.
Yeşili.
Olmadı.
Şimdi kırmızıya yakıt doldurma yeri. Bir de şu helikopteri kaldır, şu gelsin, şu arabayı bir götürsün bakalım nasıl götürüyor. Düğmeye basmadın helikopterin yerine. Havalanması lazım ilk önce.
İşte.
Getir. Hı. Götür onu yukarı.
Kaçırdım.
Hı. Şimdi getir buradan. Köpek balığının ağzına gidecek o.
Ya.